Arkadaşlar merhaba. Şimdi kısa bir tanıtım vesaire artık neyse öyle bir şey yapalım. Bu bizim premium indikatörü görüyorsunuz. Bu T P S L veren bir arkadaş ya. Ne konuşuyorduk? Bir dakikalık yapay zeka, şurada kocaman bir tane üçgen var. Bak gördün mü? Sana al verecek. Ondan sonra alım bölgesi, bak burada kocaman yazıyor. Alım bölgesi okeyleyecek. Ondan sonra alt osilatörünü okeyleyecek. Longa gireceksin. T P'ler çatara patara gelecek dedik. Şimdi bu indikatörün içerisinde diğer noktalara gelelim, tamam mı? Benim sizlere anlatmış olduğum kullanım şekillerinden bir tanesi. <clears throat> Dedim ki E M A üçü yani E M A iki yüzü aktif kullan. Şimdi bu T P S L veren kısmı kapatıyorum. Daha farklı yerden vuruş yapacağım şimdi. İyi izleyin. Geliyorum buradan e, Futures'in bu sell noktalarını kapatıyorum. Sadece trend çizgisi kalsın. Diyorum ki okey. Şimdi geldim yine bir dakikaya. <clears throat> Şu benim çekmiş olduğum çizgiler, bakın. Sarı mavi çizgiler var burada. Ben bunu neye göre çektim? Dedim ki abi burası çok güzel bir destek. Neye göre orası güzel bir destek biliyor musun? on beş dakikaya aldım. Şimdi benim on beş dakikalık indikatörüm bana burada bir alım bölgesi yapmış. Kocaman. Bak gördün mü? Alım bölgesi diyor. Dedim tamam. Sıkıntı yok abi. on beş dakikalıkta orada bir alım bölgesi var. Ben dedim bunu bir dakikalıkta tepkide yakalarım. Bak sarı çizgiyi attığım yeri görüyorsun değil mi? Ortalamasını aldım, oraya attım. Geldim bir dakikaya. Nereden döndük abi? Bak o sarı yeşil çizgiyi görüyorsun değil mi? Bak yine burada. Oradan döndük. Alım bölgesinden longladım. Ve bunu ne yaptım? V I P gruba da verdim. E şimdi çok konuştuk. Tamam, o zaman bakalım işlemin seyri de ben de böyle devam ediyor. Giriş bölgemiz aşağıda belli. İşlemi V I P gruba da verdik. Bunu da söylemiştim. Tekrar buradan bakıyorum. Geldim V I P gruba. Ne demişiz? Öncesinde long işlem vereceğim. Hazır olun, gün içinde gelecek. Bakın şuraya V L D olduğunu söylemişim. Ardından ne kadar zaman geçmiş? Bir on on beş dakika zaman geçmiş. V L D long marketten gir. Daha sonra işlemi yönetiyoruz. <laughs> Cemaat kar al demişiz. Ardından V I P, ben olsam az daha satar, girişe stop atardım. yüzde otuz beşlik bir kar. Ardından yüzde kırk iki, yetmiş bir böyle devam etmişiz. Ve e, indikatörü V I P gruba katılan arkadaşlardan bir tanesi de işlemini bizlerle bu şekilde paylaşmış. Sizler de aramıza katılarak gerçekten ciddi anlamda kar etmek istiyorsanız bu şekilde Bizimle ortak plan yapıp siz de paranızı şu zalim, acımasız piyasada katlayabilirsiniz. Günlük birkaç tane işlem veriyoruz. Biz öyle suyunu çıkartan modellerden değiliz. Şimdi gelelim buraya. Bak mesela B N X'i vermişiz. Yani V I P grupta sürekli işlemler dönüyor arkadaşlar. Bak B N X'in short'unu vermişiz, ardından gelenler. Daha sonra devam ediyorum. J O V diye bir coin'de long vermişiz. Ardından gelenler. Bak devam ediyorum. Ne var? I P'de long vermişiz. Bak ardından gelenler yüzde elli beş, yüzde seksenlere kadar gitmiş. sekiz x ile. Ve yine burada demişiz ki V I P yüzde elli daha sat, stop girişte kalsın. Bitti. Yani biz bunu başarabiliyoruz arkadaşlar. Sizler de uzun lafın kısası aramıza katılıp sadece ben size premium ve, e, diğer indikatörü gösterdim. Sizler de buna katılıp kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi bir kısa diğer indikatörlerime geleceğim. Bak ne var abi burada? Babalar gibi. Bu bir dakikalık grafik ha. Long giriş diyor. Alt seni onaylıyor. Alt dediğim osilatör. Tamam mı abicim? Burada yeşili görüyorsun. Bak yeşilleri gördüğün zaman aynı alım bölgesi. Order block mantığıyla çalışır. Kırmızıları gördüğün zaman da da satım bölgesi. Yani burada bir satış baskısı olacak. Bunu sana söyler. Tamam. Sen buradan işlemini aldın. Güzel kardeşim. Long yönlü işlemin devam etti. Şimdi size verdiğimiz diğer indikatöre de geleyim. Kimmiş bu? Scalp Pro. Ne işe yarar? Aynı mantık. Diyoruz ki alt osilatör aldı olacak. Bu indikatör al verecek. Önündeki direnç seviyen kırılacak. Kim abi önündeki direnç seviyen? Kırmızı çizgi. Kırıldı mı? Kırıldı. Long'u yapıştırdın. Bitti. Bu kadar basit. Bu arada yanda farklı coinleri de taraman için böyle tablosu falan var içinde. Dediğim gibi katılabilirsiniz. Ben daha ne yapabilirim?